Evet, Öklit bağıntıları ispatı yapacağız bu videomuzda. E, tabi ne zaman Öklit var sorusunun cevabını bulalım önce. Eğer e, üçgenimizde, dik üçgenimizde dik olan köşeden hipotenüse bir yükseklik varsa, yani dikten dik durumu Öklit durumudur sevgili gençler. Fazla uzatmadan böyle kısaca ispatlamak istiyorum. doksan üzerindeki ayrımı alfa beta şeklinde yazıyorum. Dolayısıyla bu köşede alfayı, bu köşede beta'yı yazma hakkına sahip oluyorum. Çünkü alfa ile beta'nın toplamı doksan derece. Hemen arkadaşlar şu, bakın şu sol tarafta bir A B H üçgeni var. Dikkat ederseniz. Bu üçgeni açılara dikkat edin. A açısı alfa, B açısı beta, H açısı da doksan derecedir. Hemen onun akabininde yanında bir üçgen daha var. Dikkat edin. Açı sırasına göre yazacağım. C, A, H üçgeni. Bakın burada yine alfa, beta ve doksan sırası var. O halde bu iki üçgen nedir birbirine? Benzerdir. Dolayısıyla buradan eşit açıların karşısındaki kenarları oranlarsanız, bakın alfanın karşısında A B H üçgeninde ne var? Arkadaşlar alfanın karşısında P var arkadaşlar. O zaman P'nin diğerinde alfanın karşısında ne var arkadaşlar? H var. H'yi oranı eşittir. Beta'nın karşısında ne var A B H üçgeninde? H var. H'ın peki A açısının karşısında ne var arkadaşlar? Diğer üçgende ne var? K var. Beta'nın karşısında K var. Onu da yazdım. Buradan içler dışlar çarpımı yaptım. Dolayısıyla H'ın karesinin P çarpı K'ya eşit olduğu elde edilmiş oldu. Bu birincisi sevgili arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Şöyle siliyorum. İkincisini göstereceğim. Ee, şunu göstermiş olduk böylece. Şu bitti. Şimdi sıra geldi arkadaşlar ikinci bağıntımıza. Yine bu sefer arkadaşlar A B H üçgenini benzerdir. Bakın A açısı alfa açısı, B açısı beta açısı ve H açısı doksan derece. Büyük üçgene bakacağım arkadaşlar şimdi. Alfa açısı C, beta açısı B ve A açısı da nedir? doksan derecedir. Bakın yine aynı. Alfa, beta ve doksan. Ne yaptım? Şu küçük üçgenle büyük üçgeni benzerliği tuttum. A, A açısında yani alfanın karşısında burada P var. Yazdım. Ee, diğer üçgende büyük üçgende C var. Onu da yazdım. Şimdi doksan derecenin karşısına gidiyorum. C var, yazdım. Büyük üçgende ne var? P artı K var. Onu da yazdım. Hemen içler dışlar çarpımı yaptım. C kare eşittir P çarpı P artı K oldu. İşte bu da Öklit'in ikinci bağıntısı ispatlanmış oldu. Devam edelim. Şimdi sıra geldi arkadaşlar üçüncü bağıntımıza.
Onun için de şurada A, H, C üçgeniyle, yani şu üçgenle arkadaşlar. Bakın burada açı sırası da beta, doksan ve alfa sırası. Aynı şekilde büyük üçgene bakacağız. Yani B, A, C üçgeni nedir? Benzerdir. Burada açı sırası da nedir? Yine beta, doksan ve e, alfadır. Bakıyorum burada beta'nın karşısında ne var? K var yazdım. Bölü. Diğerinde beta'nın karşısında ne var? B var yazdım. Peki. doksanın karşısında ne var? B var yazdım. Diğerinde doksanın karşısında ne var? P artı K var yazdım. O zaman içler dışlar çarpımı yaptım. B kare eşittir K çarpı P artı K olmuş oldu. Dolayısıyla üçüncü Öklit bağıntımız da ispatlanmış oldu. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Son Öklit bağıntımız kaldı. Şimdi burada da bunu eşitleyeceğiz. Şimdi alan bulma yolculuğuna çıkacağız. Alan neydi arkadaşlar? Tabanı, taban çarpı evet yükseklik bölü iki. Bunu iki kez hesaplayacağım. Tabanı A kabul edersiniz. Ona ait yükseklik H'tır. Bölü iki. Dik üçgende dik kenarlar birbirine hem tabanı hem yüksekliğidir. O halde C'yi taban kabul ederse B yüksekliktir. Bölü ikidir. O halde burada da ikileri götürdüğünüz zaman A çarpı H'ın B çarpı C'ye ya da C çarpı B'ye eşit olduğunu ispatlamış olursunuz bu durumda. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.